Şeytan gençlerin bu heyecanından istifade ediyor ve onları farklı yönlendirebiliyor demek ki. Farzları istisnasız nasıl tayin buyurduysa şeriatımız o şekilde. Vaciplerden kırpmak yok. Sünnetlerden revatip olanlar, yani namazlardaki baştaki sondaki sünnetlere yüzde doksan mümkün olduğu kadar gayret ediyoruz. Ondan sonraki nafilelerde herkes kabiliyeti kadar, gençliği kadar, sıhhati kadar ve başka farz işlerini aksatmayacağı kadar ibadet yapacak, nafile yapacak. Kabiliyet de çok önemli. Yani bünyesi oruç tutmaya müsait olan oruç tutacak. Ve mesela hafızlık yapan bir talebe e, hafızlık yaparken Ramazan orucuyla yetinmeli. Onun pazartesi orucu zaten okuduğu cüzdür. Binlerce Kur'an kelimesi okuyor. O, o nafile oruçtan daha mübarek. E, mesela e, fıkıh ilmiyle meşgul olan gerçekten sınıf geçmek için değil. Yani ilim öğrenmek için Allah'ın şeriatıdır diye fıkıhla meşgul olan ne nafilesi yahu? Allah-u Teala'nın cihada bile gitmeyin, siz oturun. Yetefakkahu fi'd-din. Dininizi öğrenin. Cihada gitmeyin, dininizi öğrenin. Tövbe suresinde değil mi ayet? E, Allah-u Teala oturun siz gitmeyin cihada buyuruyor. O nafile orucu bırakacak zaten. O diğer eğlenceleri vesaireyi zaten ihmal ediyor, bırakıyor o işten dolayı. Ama e, şeytan gelip de mesela çok iyi fıkıh öğrenecek, zeki bir öğrenciyi mesela filan virdi yap sen akşama kadar. İşte on bin defa şu tesbihi yap diyor. Evet güzel iş bu, mübarek bir iş bu. Ama sen on bin defa filan işi yaptığın zaman e, fıkıhla meşgul olamayacaksın. Fıkıhla kim meşgul olacak? Kimse meşgul olmayacak. E, bir köşeyi boş bıraktın. Yani şeytan e, Müslümandan daha iyi düşünmemeli. Müslüman daha objektif ve kuş bakışı düşünmeli. Müslümanın düşünce tarzı şeriatın büyüklüğünün altına düşer de iblis daha büyük kafayla düşünürse alimi de parmağında oynatır, talebeyi de oynatır, zengini de oynatır.